Arkadaşlar hoş geldiniz. Carlsen bu karşılaşmada makine gibi oynadı. %98.2, yani bu oranı yakalamak gerçekten çok zor. Yani belki 15-20 hamlelik karşılaşmada normal olabilir ama 36 hamle süren bu karşılaşmada bunu nasıl yaptı ve varyant nasıldı göreceğiz, sizlere anlatacağım bunu. Ve beyazlarda Caruana, siyahlarda Carlsen oyuna başlıyoruz. E4 C5. Tıpkı 2018'de oynadıkları dünya şampiyonluk maçı gibi E4'e C5 oynandı eski günlerdeki gibi. At F3'e E6 ile beraber varyantı değiştiriyor Carlsen ve D4 ile açık Sicilya oynandı. C çarpı D4, at çarpı D4 ve at C6'dan sonra gelişim devam ediyor. At C3, vezir C7'ye gitti ve file E3'ten sonra beyazların amaçlarından bir tanesi vezir D2 ile beraber devamında uzun rok atabilmek ve A6 ile hem at B5 manevrası kesildi hem de siyahlar ilerleyen zamanlarda B5 oynamak istiyorlar. Ve B5 ile beraber tabii ki rok attığınızda burada hızlıca atağa çıkmış olacak ve beyazlar burada son dönemde popüler olan ve Mamedyarov'un da çok oynadığı o G4 hamlesini burada oynuyor ve G4'ten sonra H6 oynadı Carlsen ve H4 ile beraber beyazlar şöyle söylüyor rakibine: ben buraya rok atacağım ama sen özellikle B5'i de sürersen buraya nasıl rok atacaksın ki zaten kısa rokta atman pek mümkün gözükmüyor ve şahı merkezde tutman da çok zor. Ne yapacaksın diyor Carlsen'e ama Carlsen burada B5 oynadı ve çok zor varyantlara giriyor şu anda. At çarpı C6, vezir çarpı C6 ve vezir D2'nin ardından beyazlar burada roku hazırlıyor ama sıkıntılardan bir tanesi E4 düşecek burada. Çünkü B4 var. B4'ten sonra at E4'ü artık koruyamıyor. At E2'ye gittikten sonra da vezir çarpı E4 hamlesini görüyoruz. Vezir çarpı E4'ten sonra kale G1'e gitti ve işte böyle bir konumda baktığımızda kale G1'e gitmesi aslında kötü bir şey de değil. Evet, kısa roku bir noktada bozmuş oluyorsunuz ama zaten bu yapıda kısa rok atmayacaksınız. Ve bu piyonların ilerlemesi çok kolay olacak. Fil gelişti, vezir gelişti ve buradan sonra fil G2 gelecek, at bir yerlere gidecek. Konum inanılmaz zor ve fil G2 istiyor dikkat ederseniz burada ve burada arkada kaleyi şişleyecek. O yüzden vezir C4 tek hamle ve burada at F4 geldikten sonra veziri tekrar kaçmak zorundasınız. Vezir C7'ye gidiyor ve dikkat ederseniz beyazlar tüm taşlarını yavaş yavaş oyuna koyarken siyahlar veziri oradan oraya dönmek zorunda kalıyor ve uzun roku da attıktan sonra burada artık siyahların gelişim adına bir şeyler yapması lazım. At F6 oynanıyor. At F6 ile beraber bu at D5 tabii ki de tutulmuş oluyor. Bir de ilerleyen zamanlarda at E4 hamlesinde gelebileceğini görüyoruz. Fil G2 Burada fil B7 ile karşılandı. Fil B7, vezir B7 o fili en azından kesti. Siyahların da amacı şu. Rok atamayacaklar. Dikkat ederseniz burada vezire herhangi bir yere dönseniz vezir D7'ye baskı yapıyor. Tamam, vezirle tutuyorsunuz. Evet, atla tutuyorsunuz ama vezir buradan olur da saptırılırsa bu sefer G5 ve at da saptıktan sonra vezir D7 mat olacak. Dikkat etmek lazım. Ve burada onu birazcık kaşıyor. F3 oynuyor. Ve F3'ten sonra vezir F3 alırsanız işte G5 ve devamında vezir D7 mat olacaksınız. O yüzden burada vezir F3 yok ve beyazlar da aslında bir noktada at E4 hamlesini de kesmiş oldular F3 hamlesiyle. Kale C8'e gitti. Kale C8 aslında evet bir gelişim hamlesi ama C2'den şu anda herhangi bir tehdit olmadığı için sıkıntı yok. G5 oynandı. HG5, HG5 ve at burada tek hamle olarak G8'e dönmek zorunda. At H5 oynasanız aynısı olmuyor. At H5'ten sonra G6 ile beraber burada beyazlar belli üstünlükleri alabiliyorlar sizden. O yüzden at G8 o hamleyi buluyor Carlsen. Her ne kadar burada tekrardan taşları dizmiş olsa da Carlsen'in konumu çok kötü gözükse de ki vezir D7 hala mat istekleri var ama yine de konuma tutunuyor burada. Bir piyon aldı karşılığında, yani hiçbir taşı oynamıyor Carlsen'in ve dikkat ederseniz yani burada G6'lar var, F6'ya mesela kale E1'ler, fil bir yere gidecek, buralara vurabilirsiniz, at D5'ler gelebilir, yani her şey buradaki şahın atak yemesine bakıyor ve at G8'den sonra hemen fil D4 oynandı zaten. Fil D4'ten sonra burada kale E1 de gelecek ve buralara baskılar sürecek. G6 ve devamında belki at E6 bile vurabilecek. Vezir C6 ile oralara tutunmak istiyor. Aynı zamanda bu vezire de bir rol yüklüyor. Vezir C2'yi alacak. O yüzden vezir çarpı C2'de burada durmanız lazım. Vezir D2'de durması lazım. Ve vezir C6'dan sonra şimdi şah B1'e gitti. Oralardan bir noktada kaçmak istedi aslında. Kale H4 ile ilginç bir hamle yapıyor Carlsen. Kale H4 ile beraber ilerleyen zamanlarda belki de vezir D6 gibi bir hamle ile bu ata basmak istiyor. Yani belki hani size çok normal gelmeyecek ama burada yapıyı kale H4 de dizerseniz hem burada B4'e ilerleyen zamanlarda bakıyorsunuz hem de burada at F5 ve fil D6 ile beraber o ata baskı yapmaya gelecek. Çok çok ilginç gerçekten. Ve B3 ile beraber beyazlar ilk hatasını yaptılar. Muhtemelen Caruana buraya gelene kadar şöyle düşünmüştü. Tek hamleler var ya Carlsen'in oynadıkları. Yani muhtemelen dedi ki burada yani G4 H4 hazırlığımdan sonra hangi taşın nerede olması gerektiğini ben biliyorum. Carlsen de burada veziri oradan oraya dönerken bir tane hamle hatası yapacak dedi. Ama 22. hamlenin sonunda Bir tek bu B3 hatalı kaldı. O da Caruana yaptı o B3'ü. B3'ten sonra şimdi at E7 ile birlikte hala daha dikkat edin, çok çok ilginç hamleler var. Yani burada hala vezirin D7'ye baktığını, burada yine G6 hamlelerinin olduğunu, çünkü at G6'dan sonra buralar paramparça olacak. At G6, at G6, bir de kale de buraya baktığı için çok sıkıntılı durum kalıyor. Ve burada fil B2 oynamayı tercih etti. Hem burada vezir D7'ye bir noktada baskı yapmaya devam edecek. Hem de ilerleyen zamanlarda burada G6'yı belki de oynayabilecek. At F5 oynandı. At F5'ten sonra at D3'e dönmeye karar verdi ki ilerleyen zamanlarda da at E5'i oynayabilsin diye. Bu arada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi yine kalenin buraya bakıyor oluşu. Kaleyi H4'e gelirken hem F4'ü istedi hem de fil buradan çıkarsa ya da at buradan çıkarsa kalenin B4'ü tutmasını sağladı Carlsen. Ve aynı zamanda tabii ki F3'ün de artık boşta kalabileceğini görüyoruz. Ve burada Carlsen fil D6 gibi bir hamle oynadı. Sıkıntılardan bir tanesi beyazlar adına bu at E7'ye F5'e kolay gelmedi belki. Hani at tekrardan döndü geldi F5'e kondu ama F5'e konduktan sonra buradaki atı kaldırmak artık çok zor ve buradaki fil de güçlü kalıyor. Normal şartlarda buraya bir fil koymak istemezsiniz ama at burada D6'yı çok güzel savunuyor ve buraya bakışları da kesiyor. At E5 bir tabii ki bir fikirdi ama artık at E5 bir fikir değil. Fakat burada Caruana yanlış bir hamle oynadı ve atı E5'e geldi. Şimdi at E5'e geldikten sonra fil çarpı E5, fil çarpı E5'ten sonra artık buradaki at kaldırılamıyor. Ve sizin evet çok güzel çaprazda bir filiniz var ama onu kullanamıyorsunuz. Çünkü G7 alınamaz vaziyette. F5 burada olduğu sürece G7 de savunulacak. Burada D6 oynadı Carlsen ve D6'dan sonra o fili kovdu. Tabii ki aklımıza belki burada hemen fil çarpı D6 gibi bir hamle geliyor. Ama en basitinden at D6, vezir D6'ya burada vezir C2 hamlesi olduğunu görüyoruz. Şah A1'den sonra da burada kalenin buraya gelmesiyle birlikte artık yani mattan beter oluyorsunuz. Mecburen vezir H2 almak zorundasınız. O yüzden bu D6 taşı alınamıyor ve mecburen fili B2'ye döndü. Fil B2'ye dönünce de Carlsen zaten bu at hem G7'yi tutuyor hem de D6'yı tutuyor hem de kaldırılamadığı için ikinci piyonu da almış oldu. İşte yani bir piyon aldınız, tempolar geri kaldınız. Şimdi ikinci piyonu alıyorsunuz ve tehlikeli olan şeylerden bir tanesi artık şu. Burada eğer siz kale F1 oynarsanız kale F1'den sonra buralara vurup vezir D6 alışlar olabilir. Yani çünkü şah merkezde kaldığı için kale F5'e her zaman dikkat etmeniz lazım ama kale G F1'e vezir E3'ü ayarlamış adam. Burada vezir E3'ten sonra yani konum gerçekten hiçbir şey yapamıyorsunuz. Vezir E3 gel keselim diyor ve sonrasında da dönüp bir de Pardon, dönüp bir de vezir C5 ile beraber, eğer kesmezseniz vezir C5 ile beraber buralara hem tutuyor hem de buraya baskı yapmış oluyor. O yüzden gerçekten çok zor bir konum. Vezir F3'ten sonra burada G6 deniliyor. G6'ya yine F6 var. E6 bu sefer zayıf kaldı. Belki hani buradan kale E1 ile beraber buraları deneyebilirsiniz ki zaten öyle denendi ama bu sefer de şah D7 var. Yani bu şahı nerede tutacağız? Orada mı burada mı derken bir anda şahı merkezde tam D6'ya bakar burada bıraktı Carlsen. Yani ilginç bir şekilde. Ve burada şimdi kale E2 oynanıyor ve kale E2'den sonra artık kale E4. Burada kale H1 bile kesmiyor Carlsen. Kale H1'den sonra kale H1, vezir H1, kale E1'e vezir C6 dönünce vezir B4'e alıyordu. O piyonu bile vermiyor Carlsen. Kale E4 ile beraber keseceksen ben tutarak kalacağım diyor. Çok ilginç. Kale H2 oynandı. Arka taraflardan belki bir şeyler istenecek ama D5 oynanıyor artık. Yani bu piyonun da D5'e gitmesi korkutucu artık. D6'da da bir zayıflık yok. A3 oynandı ama A3'ten sonra B çarpı A3. Zaten Caruana'nın da süresi kalmadı. 16 saniyede mecburen B çarpı A3 oynamak zorunda kaldı. Fil çarpı A3 alamıyorsunuz. Fil bu çaprazdan çıkarsa eğer kale D4'e gelecek. O yüzden fil çarpı A3 pek bir şey ifade etmiyor. A3 oynamanız da boşa gitti. Fil burada A1'e döndü ve burada yine at E3 var. At E3'ten sonra ver kaleyi, ver burada C2'ye. O yüzden mecburen burada kale C1 ile beraber burayı savunmak durumundasınız. Ama ona yine de at çarpı C2 çıkıyor. Çünkü eğer kale çarpı C2 alırsanız ki zaten burada Caruana aldı. 6 hamlede mat var ve Carlsen burada çok güzel bir at feda ediyor. Ve karşılığında da vezir B3 ile beraber matı buluyor. Nasıl oluyor derseniz şimdi burada bakalım, şah C1 oynanmış zaten Caruana tarafından ve kale C2'den sonra yapacak çok da fazla bir hamle yok. Vezir çarpı C2 oynanılabilir. Vezir çarpı C2'den sonra da burada kale E1 hamlelerden bir tanesi olarak kalıyor ve bir de bakalım vezir C2, kale E1, şah D2 ve vezir E3'ten sonra buranın mat olduğunu görüyoruz. Belki burada şah D1'e gidebilir. Şah D1'e de bakalım. Vezir B1 varmış ve vezir B1'den sonra vezir C1 ve vezir C1 burada mat oluyor. Carlsen bu 6 hamlelik matı yani direkt gördü. Saniyesinde gördü ve oynadı ve devamında 6 hamlede mat olduğu için de yani buradan sonra artık 2 hamlede mat kaldı da Caruana oyunu terk etti. Yani Magnus öyle bir piyon aldı ki ve oradan sonrasını o kadar baskıyla o kadar güzel oynadı ki bize analiz Yani Chess.com'un analizi %98.2 diyor ve gerçekten bilgisayar gibi oynayan bir Carlsen görüyoruz. Umarım keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, biliyorum birazcık fazla Carlsen anlatıyorum son dönemde ama onun oynadığı iki tane turnuvaya denk geldik ama ondan sonra eski karşılaşmalara da geri döneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.